Bırakma, sağ sol yap. Bırak bırak. Abi dayı.
Pete canlandı da.
Abi gitmiyor ya.
Demedim ben sana. Başta git bunu önden diye. <laughs> Onur.
Evet.
Ne oldu?
Kerim abiye çavuşu söylen gelsin.
<laughs> Kalk bakayım bir daha. <laughs> Geliyor geliyor.
Ne oluyor lan?
Gitmiyor.
Ne oluyor? Ne gitmiyor?
Çav Çavuşumu sipariş et, çavuşumu.
Gitmiyor diyor bak. <laughs> Ne oldu? Ha?
Çavuşumu sipariş et.
Ne?
Çavuşumu sipariş et.
Kendini kanala at. <laughs>
Bırak bırak bırak. Bırak.
Kanala at kendini çabuk.
Bas.
Az dur, az dur. Aşağımız kötü mü?
Ne? Bak bir daha söyle. Hadi bassana şöyle. Bas bas bas. Bas. Bas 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 bas.
Nereye arka gidiyor?
Bas, yolu buldu, bas. Bırakma. Ver açıyı. Ya niye gazı kesiyorsun sen? Aha attı kanala kendini. <laughs>
Ver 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 ver. Sollu sol.
Elin dokundu yine.
Acemi acemi.
<laughs> Yine elin dokundu. Yok yok. Elin dokundu.
Hacı abi.
Efendim.
Bak şimdi abi. Öyle evden atletle donla anlatmasına benziyor mu abi?
Şükürler olsun, keşke başka bir şey deseymişim.
Yok.
Benziyor mu abi? Bak adam atletle atletle donla gevşek gevşek anlatıyor.
Ali, Kerim adamın lastiğini değiştirirken lastiğine bir şey sürüyordu. Sertleştirici sürmüş.
Yok, sertleştirici değil.
Sertleştirici sürdün, lastik tutunamıyor.
Yok, kayganlaştırıcı sürdüm buna ben.
Ama kardeşimin kanı yerde kalmayacak.
Kayganlaştırıcı.
Sen şimdi
Abi.
Az bir
kayganlaştırıcıyı seyret.
Abi atletle donla, atletle donla evden <laughs> konuşmasına benzemiyor.
saniye ben çavuşu alayım ya, kapıya koydum.
Amerikan nerede?
Daha çıktı o kadar, görmüyor musun?
Diğeri nerede? Önde.
Ama bir dakika. Şimdi Ali az önce hem bizi ekran üstüne al.
Duster'ı çek, Duster'ı.
Tamam.
Arkaya şu görüntüyü ver. Arkadaş arabasına gaz da basmıyormuş.
Kardeşim bu ne ya?
Bak gaz basınca araba nasıl gitti.
Bu ne bu
Sen,
Ama tabii bu arabanın özelliği düz gitmiyor.
Amerikanlar yolda.
Uzun sıkıntı var. Yan gidiyor.
Abi abi ya.
sen ben senin yerinde olsam.
Yetim ızan gibi az bak, yetim ızan gibi dön abi. Yetim ızan gibi yürüyün de. Öyle değil mi abi?
Ben kardeşimin kanını yerde bırakmayacağım. Kerim'e soracağım. Adamın lastiğine sertleştirici sürmüş.
Abi senin de sonun aynı olacak.
Evet, şu anda şantiyede kahvaltımızı yaptık.
Evet yaptık, yemeğimizi yedik. Çok güzel bir kar yağışı var.
Bundan sonra ne yapıyoruz?
Bundan sonra ne yapıyoruz? Buradan yukarı ağaç başına doğru tırmanıyoruz. Ee, yol bakalım bize ne şöyle aksiyonlar çıkaracak, onu bekliyoruz. Kerim'i bekliyorum ben özellikle. Ben bugün Kerim'i.
On, Onur dedi ki dün dedi İbrahim amca dedi şeye geldi, yaylaya geldi. Etabı gösterdi arabaya dedi. Daha dedi <laughs> sırtı yere gelmez dedi.
Doğru, doğru. Dün geldi, dün geldi, etabı göster. Araba bir geldi, gitti yani. Sıkıntı yok ondan.
Onur nerede?
Onur az dışarı çıktı, telefonu çaldı.
Onur kaçtı. Onur'da dört yedi var. Başkan da burada. Uzun zamandır soruyordunuz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Videolara çıkmıyordu. Kendisi çok çekim yaptı.
Bugün Duster'ın Duster Amarok L iki yüz izleyeceğiz.
E şey de var ya. Amerikanımız da var ya dört yedi.
Ya onu saymıyorum ben ya.
<laughs> <laughs>
Onu Tomaş gibi mi görüyorsun sen?
Ya o şimdi nerede? Kaç? Buradan bile kaçtı.
Buradan kaçtı. Dedim ki
Buradan kaçtı ki sen sahada bulacaksın.
ben ona dedim ki ilk başta önden git yol dedim kar tazeyken.
Bu sadece kendi Instagram hikayesinde meydan okuyor. Başka bir şey yok.
<laughs>
Onur! Dışarı git abi.
Şimdi lastiği yok. Lastiği olsa yapacağım bir şeyler dedi.
Evet.
Rütbeli bir arkadaşı bulamadı yanında.
<laughs> Kerim söküp taksın hemen.
Senin eski çavuşlar yok.
Heh, Kerim yok, ben eski çavuşlar durmuyor. Kerim e, başa geleceği bildiği için biz hatta grupta söylemiştik hani A T L ile gidelim diye. Kerim e, sabahtan hemen erkenden kalkmış, bakmış yaylada kar yağıyor, çavuşlara takmış.
Akşamdan akşamdan.
Akşamdan mı takmış?
Akşamdan. Biz konuştuk telefonla. Akşamdan takacağım ben.
Sen şey dedin değil mi? Bugün sana yapacakları var yarın falan dedin.
Aynen ben hazırlıklıyım dedi. Bilmiyorum artık, bakacağız, göreceğiz. Ama ben pek de pek umutlu değilim ya.
Ne?
Yine bir yere atacak arabayı görse.
Değil mi?
Atacak.
Ya onu gaza getirelim, patinaj yapsın. Çavuş zaten eşip gömecek, batacak yani.
Kim var yanında?
Çükelekli yumurtanın bir faydası olur mu ona?
Çükelik yumurtayı yediyse belki. Belki.
Gelirken biz okuduk.
Yemedi herhalde ama ya.
Ama o çükelek diyemedi.
Yemedi. Yemedi mi?
Ona ben normal yedirdim.
Dedi ki arkadaşlar biraz değişik yumurta yemedi dedi.
Bu zaman bol bol gaz yapar.
Ben anlamadım.
Tam normal yediyse bol bol gaz yapar.
<laughs>
Bu gazına gider belki.
Evet, güzel eğlenceli bir video olacak. Şimdi en son son yudum çaylarımızı alıp yola devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Beni buldun sonunda değil mi Ali'ciğim? <laughs>
<laughs> Evet.
Ha, evet.
Burada Onur Ayrancı'nın yanındayız. Dün akşam gatıktan kendine ayran yapmış. <laughs> Sulu bir ayran içtik. Bak araba burada kayış gibi yatıyor. Ama başkan içeride dedi ki ben de bunu garliye katmayayım dedi.
Yani. He. <laughs> Tamam.
<laughs> Instagram'da dedi atıp tutuyor dedi ama dedi şey yok dedi. İcraat yok dedi.
Şimdi şimdi pistte gerekeni yaparız biz, tamam mı? Sen bana sen bana güveniyor musun?
<laughs> Ben sana güveneyim de sen kendine güvenmiyor gibisin.
<laughs> Ya. Şimdi şimdi gerekeni pistte yaparız. Ama önce ondan bir, bir yerde batsın da onları geçeyim.
Tamam.
Öyle olmaz.
Yok yok yok. Sen önden yolu açman lazım.
Ben ben önden gitmem için bende çavuş olması lazım. <laughs> Bende çavuş yok.
Ee, hani şurada Duster, ortada Amarok bir tarafta, bir L iki yüz bir de Cherokee'li kapak resmi hazırlayalım.
Arabanı al gel.
Çok iyi kurtardı bizi başkan.
<laughs> Haydi.
Sağ ol.
İlker!